Bence insanların aldığı en önemli karar hayatlarında gayrimenkul almak.
İlk bin dokuz yüz doksan yedi doksan sekiz yılında ilk iş hayatıma başladım.
iki bin bir yılında başladığım ticaret hayatıma iki bin sekiz yılında hayatımın işi bu dediğim gayrimenkul sektörüne girerek başladım. Bence insanların aldığı en önemli karar hayatlarında gayrimenkul almak. Çünkü şirketler veya bireyler hayatları boyunca yapmış oldukları bütün birikimleri o verdikleri kararla bir gayrimenkule bağlıyorlar. Bir arazi alırken veya bir ticari mülk alırken o ticari mülk o insanların veya o şirketlerin geleceği hükmünde oluyor.
Keller Williams Boğaziçi Gayrimenkul Türkiye'de en çok gayrimenkul yatırım danışmanının tercih ettiği bir marka. Hatta dünya çapında iki yüz binin üzerinde danışmanıyla elli plus ülkede, Türkiye'de de yirmi beş bölgede, yirmi beş bölge müdürlüğünde üç binin üzerinde gayrimenkul yatırım danışmanının, e, katma değer ürettiği bir marka. Bu markanın en büyük özelliği eğitim, koçluk ve teknolojide rakipsiz olması. Keller Williams ailesinde en önemli şey eğitim. Teknolojiyi çok iyi kullanır ve kendi bünyesinde koçluk hizmeti vererek, e, performansını yükseltir gayrimenkul yatırım danışmanı. Bu sebepten dolayı artık birlik ve beraberliğin güç, kuvvet, e, kazandığı günümüzde, günümüz dünyasında sektörümüzde bir marka olmak için, e, böyle bir markanın, e, şemsiyesi altında katma değer üretmeyi karar aldım ve bu sebepten dolayı buradayım.
Gayrimenkul sektöründe tüketiciler nelere dikkat, dikkat etmesi lazım?
Gayrimenkul sektörü gerek şirketler için gerek bireyler için hayatlarında aldıkları en önemli kararlardan birisi. Bir ömür boyunca bir şirketin veya bir şahsın bütün birikimi, bütün geliri, hatta gelecek planlaması gayrimenkul yatırımlarıyla eşdeğer olarak ilerlemekte. Dolayısıyla gayrimenkul yatırımı yapan şirketlerin veyahut şahısların alacakları bu en önemli kararın en profesyonel teknolojiyle, eğitimle, piyasaya hakimiyetiyle, uzmanlığıyla kendini kanıtlamış gayrimenkul yatırım danışmanları tarafından yönlendirilmesi çok önemli. Nasıl her şirketin bir hukuk danışmanı var? Nasıl her şirketin bir mali müşaviri var? Siz ağır cezada yargılandığınız bir davaya sırf akrabanız diye işi bilmeyen, konuya hakim olmayan bir avukata dosya verir misiniz? Kalkarsınız belki de e, oradaki kendinizi sıkıntılı duruma sokmamak için e, başka avukatların üç beş katı ücretini ödeyerek en e, konuya uzman olduğuna inandığınız bir avukata dosyanızı verirsiniz. O mahkemeyi kaybetseniz belki üç beş kuruş para zararınız olacak. <clears throat> O mahkemeyi kaybetseniz belki telafisi mümkün. Üst mahkemeden e, yanlış hesap Bağdat'tan döner. Ama gayrimenkul yatırımında yapacağınız en ufak hatanın e, hesabı Bağdat'tan dönmez maddi olarak. Ha şöyle bir durum var. Türkiye'de gayrimenkul her geçen gün kazandırdığı için yanlış hamle bile yapılmış olsa bir süre sonra o yanlış telafi ediliyor ve yine kazandırıyor.
Mesela tapuda gayrimenkul alıyor. Görünürde bir şey görünmüyor ama siz bunun tapudan ve diğer e, uygulamalardan, diğer e, araştırmalarınızdan e, hiçbir sıkıntısı olmadan sonuca götürüyorsunuz.
Doğru. Gayrimenkul e, ticareti gerçekten zorlu bir süreçtir. Bu süreçte tapu, bu süreçte belediye, kadastro, resmi devletin kurumları gibi birçok kurumdan bilgi alınması icap edebilir. Almış olduğunuz bir arazinin altından boru hattı mı geçiyor? Üzerinden tel mi geçiyor? İstimlak mı var? Üzerinde haciz mi var? Ee, üzerinde devletin herhangi bir projesinden dolayı bir şerh mi var? Bunları baştan bilmek bölge uzmanı gayrimenkul yatırım danışmanının işidir. Niçin? Müşterisini veya mülkünü satan gayrimenkul sahibini doğru bilgilendirmek ve doğru yönlendirmek için. Bu süreç içerisinde gerek teknolojiyi, gerek kurumlar arası ilişkilerimizi, gerek bölge uzmanlığımızı, eğitimlerle kazanmış olduğumuz tecrübelerimizi en güzel şekilde kullanarak müşterimizin yatırımını veyahut mülk sahibimizin gayrimenkulünü en doğru fiyata en hızlı şekilde satmak için çalışıyoruz.
E, ekonomi olarak gündemimizdeki gayrimenkul sektöründe nasıl yatırımlar yapmak lazım? Arsa mı, ev mi, tarla mı? E, bu konuda biraz yönlendirme yapar mısınız?
Yani gayrimenkul sektörü dediğinizde, emlakçı dediğinizde abi Edirne'den Kars'a ne bulursam satarım moduyla değil. Uzmanlık bölgesi olan, uzmanlık bölgesi içerisinde uzmanlık alanı eğitimini aldığı, teknolojisini iyi kullandığı, bölgeye tam hakim.
Bölgeye tam hakim.
O bölgede mesela ben Trakya bölgesinde Çorlu'da arazi ve ticarilerde uzmanlık alanım, uzmanlık bölgem. Oradaki köpekler bile beni görünce kuyruklarını sallıyorlar. Oranın köpeği bile beni tanıyor. O bölgedeki arazi satacak kişinin arazi satma sebebini ben biliyorum. Arazi satma niyetine girdiği anda benim bundan haberim oluyor. Çünkü o bölge benim yaşadığım, nefes aldığım, her türlü kültürel, sosyal, ekonomik bütün gelişmelerini takip ettiğim bölge. Benim bölgem, benim uzmanlık bölgem.
Hedefim sektörümde, mesleğimde hem meslektaşlarım, hem yatırımcılarım, hem müşterilerim nezdinde işimi en iyi yapan mesleğinin markası bir isim olmak. Benim görüşüme göre satılamayan gayrimenkul yoktur. Doğru pazarlanamayan gayrimenkul vardır. Trakya bölgesi her zaman İstanbul'un sınırında olması hasebiyle kazandırdı. Son on yıl içerisinde bire yüz kazandırdı. Fakat ben artık doydu demiyorum. Aksine büyük patlama geliyor diyorum. Dolayısıyla bütün yatırımcılara arazi yatırımını tavsiye ediyorum. Bakın son on yılı inceleyelim. Bu kadar döviz hareketine, bu kadar bazı enflasyon hareketlerine rağmen ne döviz, ne altın, ne borsa. En karlı yatırım arsa. Arsa alan kazanıyor. Sizi hayatınızın en karlı yatırımına davet ediyorum. Gelin İstanbul'dan. İstanbul'dan ekonomik durumunuz yetmiyorsa Trakya bölgesinden, İstanbul'un taşma noktasından, imarın sınırından bir arazi alın. Yoksa siz de benim babam şuraları şu kadara verdiler de almadı diye çocuklarınıza hikaye anlatırsınız. Eğer o hikayeleri anlatan değil, iyi ki babam dedem buraları almış, biz şimdi buralardan şöyle kazandık, böyle kazandık denilmesini istiyorsanız bugün gelin geleceğiniz için çok önemli bir adım atın ve gayrimenkul yatırım yapın. Bölge müdürlüğümüzde ve Keller Williams ailesinde Türkiye'de sadece üç bin tane gayrimenkul yatırım danışmanıyla sizin hizmetinizdeyiz. abdullah gürman nokta com'dan, telefon numaralarımızdan bize her zaman ulaşabilirsiniz. Buyurun gayrimenkul yatırımınızla ilgili veya satmak istediğiniz mülkünüzle ilgili istişarelerimizi yapalım ve değerinde ve en hızlı şekilde gayrimenkul sorununuzu beraber çözelim. Ben Abdullah Gürman gayrimenkul olarak arkamda üç bin kişilik gayrimenkul yatırım danışmanı, bölge uzmanı ve profesyonelle beraber sizin için yedi yirmi dört abdullah gürman nokta com'dan altta verdiğimiz numaralardan hizmetinizdeyiz.
Bilişim sektöründe faaliyet gösteren firmalar, Mat Danışmanlık sizin için Ticaret Bakanlığı Hibe Teşvik Programı kapsamında firmanıza her yıl geri ödemesiz yirmi milyon T L hibe teşvik kullandırılabileceğini biliyor muydunuz? Sunum ve detaylar için bizimle iletişime geçebilirsiniz. sıfır sekiz yüz elli iki yüz kırk iki kırk dört otuz altı mat danışmanlik nokta com.
E, Finans muhasebe uzmanıyım. E, Mat Yönetim ve Danışmanlık Anonim Şirketi'nin kurucu ortağı ve e, yönetim kurulu başkanıyım.
Bu hikaye nasıl başladı? Güzel başarılar atmak için nasıl yola çıktınız?
İlk bin dokuz yüz doksan yedi doksan sekiz yılında ilk iş hayatıma başladım. İlk başta çırak olarak tabii başladık. E, üç dört senemiz öyle geçti. Sonrasında Türkiye'nin e, en büyük firmaları şu anda kendi sektöründe, kendi alanlarında en büyük firmalarıyla, e, yöneticilerle yöneticilik yaptım. E, şu anda en son çalıştığım firmada da, e, bir yaklaşık bir sene önce ayrıldıktan sonra, e, kendi alanımla birleştirip, e, nasıl ilerleyebilirim? Çünkü bilişim alanında uzmanlığım vardı. Firmaları bir araya getirip hem firmalara yatırım konusunda destek olup hem hibe teşvik, e, Ticaret Bakanlığı'nın sağlamış olduğu hibe teşvikler konusunda danışmanlık vermek istedik. E, bununla ilgili, e, bu alanda tecrübeli ortağımla birlikte on yedi yıl tecrübesi olan Mustafa Bey'le birlikte şirketi kurmaya karar verdik. sekiz ay önce de şirketimizi kurmuş olduk. Şu anda da, e, bilişim alanında, e, ve ihracat alanındaki tüm firmalara desteğimiz, e, son hızıyla devam etmektedir.
Mat danışmanlık hizmetleri, e, iş konuları olarak ne tür hizmetler veriyorsunuz?
E, ilk alanımız, ana konumuz bizim, e, Ticaret Bakanlığı Hizmet İhracatları bölümünde yer alan, ihracat yapan tüm firmalara destek vermekteyiz. Bu alanda da, e, bilişim alanında benim uzmanlık alanım finans muhasebe tarafında. E, bu firmaların hem, e, yurt dışına, e, reklamlarının ihracat yapılabilecek startupların, çünkü, e, sermaye ihtiyaçları var bu alanda. Bu alanda da hem yönlendirmek hem bütçelerinde, e, kendilerine destek olmak hem, e, finans tarafımı, e, kendi firmalarına aktarmak, bu konuda, e, ilerlemek, firmalara daha doğrusu katkı sağlamak, katma değer üretmek, sadece bakanlıktan teşvik almak değil asıl hedefimiz bizim.
Gerçekten danışmanlık yani.
Evet, gerçek anlamda bir danışmanlık. Ee, bana gelen firmalarda, e, baktığım zaman özellikle bilişim alanında, sektörlerde ve diğer sektörlerde şirketin ilk kuruluşundan, e, gelir modellemesini, e, şirketin yönetiminden tüm süreçlerine kadar, bütçelemeye kadar tüm destekleri küçüklü veya ufaklı, büyüklü şekilde, e, hizmet almaktadırlar. Sonrasında zaten teşvikler kısmına, danışmanlık kısmına geçmiş oluyoruz kendileriyle.
Peki size hangi tür firmalar, limited şirketi, an- anonim şirketler, ne tür şirketler, KOBİ'ler ya da e, ufak ölçekli şirketler, kimler sizden danışmanlık hizmeti alabilirler?
Bize ilk önce Öncelikle e, anonim şirketler, limited şirketler danışmanlığı alabilir. E, bununla ilgili zaten e, hizmet bakanlık tarafından hizmetleri alabilmeleri için anonim veya limited şirket olması gerekiyor. Fakat KOBİ'lerde e, bu zorunluluğu yok. KOBİ'lere de hizmet vermekteyiz. Onlar küçük ölçekli e, firmanın türüne, e, durumuna ve yoğunluğuna göre ilerlemekteyiz bu tarafta. E, gerçekten destek olabiliyorsak firmayı yönlendiriyoruz veya bu yapılırsa bu şekilde ilerleriz veya hani e, nasıl ilerleme modelini birlikte oturup çıkarıyoruz kendileriyle. E, ve ortak projeleri de bir, bir e, kişilerle de buluşturabiliyoruz. Yani şirketleri de burada bir evlilik modeli gibi e, onlara destek oluyoruz. Çünkü e, aklımıza yatan ve buradaki güzel projelerde e, bu firma bu firmaya çok iyi e, yol gösterir veya hani çok yararlı olacaktır dediğimiz firmaları birbiriyle eşleştiriyoruz ayrıca.
Bu sektörde size nasıl ulaşabilirler? E, her şekilde size e, ulaşması mı lazım yoksa ekibinize mi? Biraz bilgi verir misiniz?
Burada bize ulaşabilecekleri web sitemiz var. Web sitemiz üzerinden mat danışmanlık nokta com diye site üzerinden ulaşabilirler. Ee, WhatsApp üzerinden ulaşabilirler veya mail yoluyla info mailimizde bize, e, bizimle irtibata geçebilirler. Zaten gerekli e, ekiplerimiz bu konuda kendilerine yardımcı olacaktır. Zaten birebir ilk görüşmelerde mutlaka ben de oluyorum. Firmanın analizini yapmak için, nasıl ilerleyeceğini belirlemek açısından.
Peki yurt dışı, yurt içi fark ediyor mu firmalarımız? Çünkü Avrupa'dan da ciddi firmalarımız şu anda sizi izliyorlar.
Baktığımız zaman e, Türkiye vatandaşı olup yurt dışında firması varsa fakat geliri Türkiye'ye akıyorsa bu firmalara da bakanlık tarafından destek olmaktadır. Asıl olan burada e, Türkiye'ye döviz kazandırmak. Yani ihracata yönelik olması hem e, firmayı ayağa kaldırmak ve ülke ekonomisine katkı sağlamak aslında ki. E, burada bir oyun firması da olabilir, bir yazılımın yurt dışına açılması da olabilir. Bu baktığınız zaman Türkiye tanıtımına e, girmektedir. Bir film prodüksiyon şirketi de olabilir bakıldığında. Çünkü bu da bir ihracattır yurt dışına satıldığında e, ve Türkiye'nin bir tanıtımıdır burada. E, aslında reklamlar kısmında da çok güzel e, teşviklerimiz vardır. E, Türkiye'yi hem tanıtım hem e, maddi anlamda bakanlığın vermiş olduğu e, teşvikler yer almaktadır.
Bu vergi borcu, S S K borcu gibi e, borçları olan firmalarımız da ya- sizden yararlanabiliyor mu? Danışmanlık veriyor musunuz?
E, tabii ki veriyoruz. Burada asıl olan e, ihracata ve Türkiye'nin kazanması. E, firmalar bu harcamalarını yaptıktan sonra vergi veya S G K borçları varsa e, bakanlık önce vergi ve S G K borçlarını kapatmaktadır. Kalan tutar da ilgili firmanın hesabına aktarılmaktadır.
O zaman diyoruz ki M A T danışmanlık olarak sorulamayacak soru yoktur. Her şekilde size ulaşsınlar, sorsunlar. Öyle mi efendim?
Kesinlikle. Bu konuda kendilerine hem hibe teşvikler konusunda, bakanlığın sağlamış olduğu teşvikler konusunda destek olup hem de yatırım süreçlerinde gelir modellerinin oluşturulması ve izleyecekleri yolların haritalarını birlikte çıkarabiliriz.
Peki böyle bir hizmet sonunda e, firmalarımız, tabii ki siz danışmanlık ücretleriniz var, danışmanlık hizmet bedelleriniz var. Bu konuda e, rakam vermeseniz de e, korkutacak oranlarda mı ya da ne şekilde bir finans modeli oluyor?
Evet, burada bizim için asıl olan firmaya katacağımız değer. Hani bir de biz doktor gibiyiz, yani işletmenin bir doktoruyuz. Reçetesini yazıyoruz ve o şekilde ilerliyoruz. Ee, biz e, bakanlıktan sağlamış olduğumuz teşvikler üzerinden bir oran alıyoruz. E, aslında biz firmanın e, kendi e, yıllık bütçesinden bir ödenek almıyoruz burada. Biz firmaya sağlamış olduğumuz teşviklerden bir e, oran alıyoruz.
Bundan sonraki hedefleriniz nelerdir? Neler yapmak istiyorsunuz?
E, bundan sonraki hedeflerimizde e, Türkiye'de e, ulaşamayacağımız firma, e, hizmet vermiyor, yani ihracat alanında e, tüm firmalara ulaşmak istiyoruz. Bu konuda e, destek olmak istiyoruz. Hem firmalarını kendi alanında e, en yüksek, e, bizimle birlikte en yükseğe taşımak istiyoruz. Hani, e, kendi tecrübelerimizi firmalarımıza aktarmak istiyoruz. Bundan sonraki hedeflerimiz M A T danışmanlık olarak Türkiye'de kendi alanında ihracat yapan her firmaya dokunmak istiyoruz. Dokunduğumuz her firma için dışarıdan bir gözle nasıl ilerletebiliriz, nasıl yararlı olabiliriz ve yurt dışı piyasasına kendi eğer yurt dışı piyasasına açılması gerekiyorsa bu konuda doğru yolla, doğru yol haritasıyla, teşviklerle birlikte o firmayı en üst seviyesine, en üst hani Türkiye'de kendi alanında ilk onuna sokmaya kadar ki, tabii kendi bütçeleri ve kendi stratejileriyle birlikte ilerletmek isteriz. Eee
Çok güzel iddialar bunlar. Bunlar firmalar, izleyen firmalar mutlu olması lazım. Mutlaka size danışması lazım.
Kesinlikle, çünkü güzel bir ekibiz e, bu alanda e, ve ekibimizle birlikte e, hem e, teşvikler konusunda uzmanız, hem muhasebe finans konusunda uzmanız. Hani insanların tabii ki Türkiye'de danışmanlık firması çok var bu alanda. Bizi tercih etmelerinin en büyük nedeni de e, bu alanda hem yirmi beş yıllık bir finans muhasebe uzmanlığımın olması, hem yatırım teşvikler alanında çok büyük ciddi anlamda e, tecrübemizin olması bizi ve bu süreçlerde e, Türkiye'nin Çok büyük firmalarının yurt dışına e, açılması konusunda, yatırım süreçleri konusunda e, bu alanda e, bilgili olmamız e, ve tecrübemizin olması hem hukuksal tarafında hem muhasebe hem finans tarafında e, firmalara bu konuda alanda çok e, büyük katkılar sağlayacağımızı düşünüyoruz. Sizlerden ricamız e, her türlü kafanıza takılan, e, bizlerden e, bize sormak isteyeceğiniz ihracat alanında, ithalat alanında tüm sorularınıza açığız. E, İnternet sitemizden, sosyal medyamızdan bize yönlendirebilirsiniz. En kısa sürede ekiplerimiz ve ben kendim sizlere dönmüş olacağız. E, siz işlerinize bakın. E, hibe teşvik e, sorularınız ve danışmanlık hizmetleriniz bizdedir. E, teşekkür eder. E, dönüşlerinizi bekliyoruz.